Evet arkadaşlar, Heyecan Doğada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki en prestijli organizasyonlardan birisi olarak gösterilen Apimondia Arıcılık Fuarı'ndayız. Bakalım içeri gireceğiz, merak ediyoruz, heyecanlıyız biz de. Umarım sizler için güzel görüntüler çekeriz. Herkes bu fuara gelememiş olabilir. Şimdi içeri gireceğiz, bakalım içeride neler var. Sizler için görüntüleyeceğiz. Umarım keyifli olur. Hadi bakalım girelim, içeride neler varmış. Evet arkadaşlar, fuar alanına girdik. Şimdi standları gezeceğiz. Bakalım neler var. İnceleyelim bakalım. Neler gelişmiş, neler yapıyorlar, arıcılık sektörü ne aşamada, ne gibi gelişimler var. Hepsini gözlemleyeceğiz sizler için. Evet, devam edelim. Evet, burada bal parmağın bir standı var. Evet arkadaşlar, fuar biraz sakin. Tabii giriş yüz lira olunca. Evet. Kızlar burada. Evet, Slovakya'nın bir standı var burada. Thank you. Oo. En ilgi çekici. Kocaman bir arı var burada. İğnesi de oldukça büyük. Tabii iğnesini kork görünce korkmayın. Devasa bir arı.
Oo, Bulgaristan. Evet arkadaşlar, Canpetek balın standını ziyaret ediyoruz. Karakovan balımız var burada. Kasnağın içine yapılmış. Karakovan balını bilmeyenler için biraz tarif edeyim. Ee, bunun bal mumunu arı tamamen kendi örüyor. O şekilde balın içine saklıyor. Üzeri de sırlı bir şekilde görüyorsunuz. Ee, böyle ikram ediyorlar misafirlere. Biz de nasibimizi aldık. Evet. Lezzetli. Çok güzel. Çöpümüz var mı? Var değil mi? Vallahi ilgi daha çok bunlara kayıyor sanki. <laughs> Evet arkadaşlar, burada çeşit çeşit bal var. Çam balı var. Genelde çam balı ve çiçek balı. Burada da ham peteklerimiz var. Güzel bir stand. Evet. Kovan altlıklarımız, polen tuzağı. Şu arka tarafa gidelim. Arka tarafı gezmedik. Oradan devam edelim.
Merhabalar, kolay gelsin. Kocaeli yok mu? Sakarya mı geldi?
Kocaeli'yi bilemiyoruz. Biz Sakarya'dan katıldık.
Ben de Kocaeli'de oturuyorum. Ka- e, Kartepe'de. Dört kovan arım var. Hobi arıcılığı yapıyorum. Tabii Karasu'da bir arkadaşım vardı. Onun vesilesiyle başladım. Belki siz biliyorsunuzdur ya. Muhammed Ege. Tanıyor musunuz?
Ben bilmiyorum da işte Arıcılar Birliği Başkanımız var.
He.
O bilebiliyor ama.
Ha, onlar mut, mut, mutlaka biliyorlar. O, orada şey var.
Tam sektörü
E, Karasu'da ama Hendek'te arıları var.
Nerede arıcı, Karasu'da mı?
Yaklaşık dört yüz beş yüz tane var.
He.
E, Sıttık abi tanırsınız herhalde, esnaf orada şeyde.
Sıktık, evet.
Evet, yani ondan alışveriş yapıyoruz biz de. Tabii onu herkes biliyor Sakarya'da. Erenler'deydi galiba onun dükkanı, öyle hatırlıyorum.
Evet evet.
Sakarya, Erzurumlu, Erzurumlu abimiz.
Erzurum, Erzurum mu?
Marmara bölgesinin şey e, arı ürünleri tedariki yapan büyük bir şeyi yani, esnafı sağ olsun, onun sayesinde biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Ne güzel, e, Sakarya en azından böyle burada bir stand açmış, önem vermiş.
Tabii tabii tabii. Stand var.
Ben mutlu oluyorum.
Var. Bütün e, ürünler var. Hepsi doğal. Şu sabunlardan tut yağlara kadar mesela bu sıkılma yağlar.
Evet. Çok güzel. Şimdi standları gezerken bir şey dikkatimi çekti. Yani diğer ülkelerin e, arıcılığa verdiği önem gerçekten ciddi bir şey yani. Gözüküyor bu.
Tabii canım, tabii.
E, biz yani
Devasa hem de yani.
Çok büyük.
gerçekten ben bunu e, hani dışarıda biri söyleseydi burada gördüğüm kadarıyla şey yapamazdım yani, e, canlanmazdı göz, canlanma canlanmazdı gözümde ama burası muazzam. Şimdi ben Haliç Kongre Merkezi'ndeki arıcılık fuarına da geldim. Mart ayıydı galiba. Orada tabii biraz daha farklıydı durum ama burası muazzam yani, çok güzel. İyi. Kolay gelsin sizlere.
Ne kolonyası?
Alamadım kokusunu.
E, gerçi yazıyor bal kolonyası da
Hayır, bal kolonyası da hangi balın kolonyası? Çiçek balı mı, kestane balı mı?
bu karışık yapmışlar.
Karışık değil mi?
Kokusu çok güzel yani.
Ee, ben de arılarım e, Bolu'da e, neredeydi? Dört Divan Yaylası'ndaydı. Tabii hobi amaçlı yapıyorum.
Hmm.
Orada arkadaşım var. E, geçen hafta getirdim arılarımı. Bu sene iki tane böldüm. Dörde çıkardık kovanları. Bakalım. Geleceğe yatırım yapıyoruz inşallah.
Progress Sugar.
Sugar.
Kolay gelsin size. Bir selam vermek istedim böyle. Size sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Bizler de memnun olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, birçok ülkenin burada standı var. E, ürünlerini, bilgilerini, gelecekteki hedeflerini paylaşıyorlar. Arıcılık deyip geçmeyin gerçekten. Dünya üzerinde arıların e, insan yaşamında, tüm canlıların yaşamında çok önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. O yüzden burada ben e, bu fuarı gezdiğimde e, Özellikle dünyada birçok ülkenin bu konuda e, nasıl bir ciddiyetle çalıştığını fark ettim. Bu benim için inanılmaz bir deneyimdi. E, daha önce İstanbul Haliç Kongre Merkezi'ndeki arıcılık fuarına gitmiştim. Tabii Apimondia Uluslararası Arıcılık Fuarı'na ilk defa geliyorum ve benim için inanılmaz bir e, tecrübe olacak, inanılmaz bir heyecan. E, ben de bu görüntüleri e, sizlere yansıtarak e, sizlerin de aynı heyecanı bir nebze olsun yaşamanızı istiyorum. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, fuarı tamamladık, bitirdik. Ee, güzel vakit geçirdik fuarda. Sizlere güzel görüntüler sunduk. Sizlerin de gördüğü üzere e, fuara katılım oldukça yüksekti. Uluslararası bir katılım tabii ki. Ee, burada olmak gerçekten çok keyif vericiydi. Ee, ben e, bu fuardan şunu anladım. E, dünyada arıcılığın gerçekten önemli bir yere sahip olduğunu ve e, tüm ulusların bu arıcılık fuarına önem verdiğini ve arıcılıkla ilgili ürünlerin geliştirilmesine destek olduklarını gördüm. Umarım bizim de ülkemizde bizler arıcılığı, teknik arıcılığı geliştirerek uluslararası arenada daha güzel yerlere geliriz inşallah. Aynı zamanda Canpetek Bal'ında misafir olduk. Bu vesileyle Can Bey'e çok teşekkür ederim ilgilerinden dolayı. Bir sonraki arıcılık fuarlarında görüşmek dileğiyle.